Öncelikle hoş geldiniz. Blue Lock bölüm üç yüz yirmi yedi tam incelemesi burada. Öncelikle bu bölüm çok detay var. Blue Lock Side B projesi başlıyor. Bu proje Blue Lock'tan elenen oyuncuların Bratsu'da nasıl okunuyorsa sayesinde yeniden Under yirmi takımına girmesi için yapılıyor. Amacı ise Blue Lock'u mahvet. üç yüz kişi arasından sadece üç kişi seçilecekmiş. Zaten Itoshi bu adam sayesinde takımda var. Ego'nun istediği için yok. Ve Kira <laughs> geri dönüyor. Şakaydı, gerçek oldu. Birinci bölümde gördüğümüz elenen adam geri dönüyor. Tabi burada daha fazlası var. Yeni karakterle tanışıyoruz burada. Haneru Shindo. Zaten Hollanda Ligi'nde oynuyormuş. Büyük ihtimalle yarı Japon falan. Ondan gelebiliyordur diye düşünüyorum. Burada Kira ile tanışıyorlar ve Kira burada amacını söylüyor. Buraya gelerek her şeyi riske attım. Çünkü Blue Lock ve Isagi'yi parçalamak istiyorum diyor. Sonra odaya girdiklerinde Nagi yerde oturuyor reisim. Bekliyor orada. Smurflemeye gelmiş orayı. Kira hemen Nagi'yi tanıyor. Tanımayan çok da yoktur zaten diye düşünüyorum aralarında. Sonra diğerleri geliyor. Odada on üç kişiler. Ve Aomori Messi'yi görürüz ilk defa sanırım. Hiç oynadığını görmedik. İlk defa göreceğiz. Ve ona rağmen bu karakterin fanı var ya, bir şey diyemiyorum ya. Yani. Dalga geçilen karakter de var burada. Adam çizmeye bile uğraşmamış adamı. Nagi ve Kira kendi aralarında Isagi'den ne kadar nefret ettiklerinden bahsediyorlar. Sonra bir anda Bratsura çıkıyor ve oyunu açıklıyor. Kuş kafesi. Oyun şöyle işliyor. on üç kişiden iki kişisi kuş olarak seçilerek paslaşılan topu çalmaya çalışacaklar. Kalan on bir kişi ise kendi aralarında daire olup yüz otuz altı saniye boyunca paslaşmaları gerekiyor. Kazananlar ise sonraki aşamaya geçecek ve buradaki sıkıntı ise sadece ilk üç çift aşamaya geçebilecek. Yani on üç kişiden altı kişi. Eğer kuşlar kazanırsa direkt sonraki aşamaya geçecekler. Ama kazanmazlarsa onlar elenip yerine başka kişiler gelecek ve oyun böyle devam edecek. Ve ilk kuş olarak Nagi seçiliyor. Adam zaten bu oyunları daha önceden oynamıştı. Nagi'yi burada tekrardan heyecanlı bir şekilde görüyoruz. En son ağlıyordu, depresyondaydı. Nagi ise kendi eşini seçebildiği için Isagi nefreti en fazla olan kişiyi seçiyor. Namı değer Kira. Ve böylelikle Side B projesi başlamış oluyor. Son sayfada ise Ego Isagi ile teke tek konuşmak istiyor. Öncesinde Isagi Ego'ya laf atmıştı. Ego bence bu durumdan çok da haz etmedi. Ya mutlu olacak sonuç olarak beklentilerini aştığı için ya da Ego'ya karşı geldiği için cezalandırılacak. Ama açıkçası ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Ego gibi bir tanrı kompleksi olan bir adamın karşı çıkılmasını hoş karşılayacağını düşünmüyorum bence. Bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.